Tövbe yahu. Ölmediğin için her gün dünyanın tazminatını veriyorlar ya sana. Ee, nasıl kurtulsunlar? Seni öldürmek için bu kiralık katili getirdiler. Affedersiniz ama çok çok safsınız. Çok affedersiniz ama bütün bunların hepsi reklam. Konuşsana patron. He? Reklam bunlar desene ya. Metin. Söyle de konuşsun be.
Paşam.
Ya konuşsana be. Allah Allah.
Öyle yapma babası.
Bir laf etsene. Reklam desene.
<laughs> Yerim ben seni, yerim yerim. Ana.
Konuş. Reklam de.
Sen mama yesin, ben seni yerim ya. Tatlısı. Ah. Babası.
Açım şu an, sus de.
Ne yani? Reklam değil mi?
Kapatıyorum.
Beni çekme yok.
Oh tatlım benim. Oh afiyet olsun bebeşim. Bir şey bir şey.
Teşekkür ederiz babacığım.
Anne? Baba?
Dur. Dur anne. Annem ne yapıyor annem baba?